Sevgili öğrencilerim, öncelikle merhaba. Hayat Bilgisi dersinde birlikteyiz. İkinci ünitemiz olan Evimizdeki Hayat ünitemizin konularını ders kitabından işlemeye devam ediyoruz. Ders kitabı 54. sayfa. Evde herkesin bir işi var. Öncelikle bu videoyu izlemeden önce videoyu kapatalım. 54. sayfadaki 54. sayfayı okuduktan sonra ve sorularını yaptıktan sonra 55. sayfadaki etkinliği yapalım. Daha sonra videoyu açalım. Yaptıklarımızla karşılaştıralım. Şimdiden başarılar diliyorum. Evinizde aile büyüklerinize yardım ediyor musunuz? Örnekler veriniz. Tabii ki bu her bir öğrencimizin evindeki durumuna göre değişecektir. Ancak çocuklar ne yaparlar? Evde aile büyüklerine ev işlerinde mutlaka yardım ederler. Annelerine ya da babalarına ya da evde büyükler kim varsa abiler, ablalar, o evde yaşadığımıza göre, o evin bir ferdi olduğumuza göre kendi gücümüzün yettiği kadar kabiliyetlerimiz ölçüsünde ne yapmalıyız? Ev işlerinde biz de sorumluluk almalıyız. Örneğin işte yemek hazırlamada annemize yardım edebiliriz ya da temizlik yapmada işte temizlik malzemelerini taşıyabiliriz ya da işte pazardan ya da marketten alışverişte eşya taşıma işini yapabiliriz. Ya da işte odamızı toplayabiliriz. İşte çantamızı hazırlayabiliriz. Buna benzer ya da ekmek getirebiliriz. Evde bir ihtiyaç varsa o ihtiyaçları giderebiliriz. Ya da evde bizden küçükler varsa kardeşlerimize göz kulak oluruz. Onlara bakarız. Yani evde demek ki herkesin ailesine göre, bu aile fertlerine göre değişecek ama ne yapıyoruz? Hepimiz aslında evimizde aile büyüklerimize ne yapıyoruz? Elimizden geldiğince yardım ediyoruz. Burada bir görselimiz var. Öncelikle parçamızı okumadan önce görselimize bakalım. Görselimizde bakın, baktığımız üzere ne yapıyor? Aile fertleri var burada. Aile fertleri hep birlikte ne yapıyorlar? Görsele göre temizlik yapıyorlar, değil mi? Buradan anladığımıza göre temizliği kimler yapıyor? Ailede bakın üç kişi birden, üçü birden temizliğe başlamışlar. Demek ki yardımlaşarak yapıyorlar.
Şimdi okuyabiliriz. Benim adım Tuğçe. Bizim evde işler çabucak biter. Nasıl mı? Aile bireyleri üstüne düşen görev ve sorumlulukları zamanında yerine getirir. Örneğin ben toz alırım, odamı toplarım. Evimizdeki çiçekleri sular, kuşumuz Maviş'in bakımını yaparım. Aile büyüklerim ise temizlik, alışveriş ve buna benzer işleri yaparlar. Böylece ailemle birlikte eğlenmeye, gezmeye bol bol vaktimiz kalır. Her evde yemek pişirmek, temizlik yapmak, odaları toparlamak, alışveriş yapmak gibi pek çok iş vardır. Bu işlerin tümünü aile bireylerinden sadece bir kişinin yapması çok zordur. Bu nedenle aile içinde işlerin kolayca yapılabilmesi ve aile bireylerinin mutlu, huzurlu olabilmesi için iş bölümü yapılmalıdır. Evdeki herkes görev ve sorumlulukları zamanında yerine getirmelidir. Ve buradan da anladığımıza göre nedir? Demek ki ev işleri sadece annenin üzerine bırakılmamalı. Anneye her konuda yardım edelim, yardım edilmeli. Evde yaşayan fertler, bireyler kendi güçleri nispetinde, kabiliyetleri nispetinde ne yapacaklar? Elinden gelen yardımı yapacaklar. Temizlik işlerinde olsun, efendim evi toparlama, efendim eşyaları yerleştirme, oyuncakları kaldırma, işte çanta hazırlama, elbise giyme gibi konularda ne yapacağız? Demek ki kendi işimizi kendimiz yapacağız ve annemize yardımcı olacağız. Ailedeki tüm bireyler birbirlerine ne yapması lazım? Yardımcı olması lazım. Yani bir evde her işi anne yapmaz. Anne yaparsa ne olur? O zaman anne yorulur. Anne hastalandığı zaman kim yapacak? O zaman işler ne yapar? Sıkıntıya girer. Evde problemler baş gösterir. Aileniz evinizde görev dağılımı yaparken nelere dikkat ediyor? Yani burada öncelikle şunu soralım. Bir görev dağılımı, görev paylaşımı yapılıyor mu? İş bölümü yapılıyor mu ailede? Ailede iş bölümü yapılırsa ne olur? İşler çabuk biter. Ama yapılmıyorsa da bile, yani biz üzerimize düşen görevi ne yapmalıyız? Yapmalıyız. Yani görev dağılımı yapılınca herkese ne yapılır? Yapabileceği kapasitede bir iş verilir ve işler çabucak ne yapar? Zamanında biter ve kimse de aşırı bir şekilde yorulmaz. Ve işler düzene girer.
Etkinlik zamanı diyoruz. 55. sayfa. Ailenizdeki görev dağılımını düşünerek aşağıdaki belirtilen işleri en çok kimin yaptığını yazınız. Evet, burada bir görev dağılımı yapılmış. Bakın inceleyelim öncelikle. Şunu biraz küçültürsek daha net görürüz herhalde. Evet, görev dağılımımız şöyle. Evdeki işler yazılmış ve bu işleri en çok kimin yaptığı sütunu boş bırakılmış. Ne yapacağız biz? Evdeki işleri sıralamış, karşısına en çok kim yaparsa onu yazacağız. Tabii bu aileden aileye göre de ne yapabilir? Değişebilir. Ama genel anlamda kimler yapar? Yazalım. Mesela anne, yemek yapmak kimin görevidir? Ailede kimin görevidir? Genelde kimindir? Annelerin görevidir, değil mi? O zaman ne diyeceğiz biz? Anne diyeceğiz. Evet, yazamadık kalemimizle. Kalemi yeniden yükleyelim o halde. Demek ki bir ailede en çok kimler? Yemeği kimler yaparmış evde? Anneler yapar. Anne yazalım buraya. Peki. Ekmek almak kimin görevidir genelde? Genelde kimin görevidir? Genelde çocuklar alır. Çocuklardan birinin görevidir. Artık tabii birden fazla çocuk var ise ne yapacak? O zaman birisine görev vermek gerekir ya da sırayla verirsek daha doğru olur. Çiçekleri sulamak kimin görevidir? Bunu herkes yapabilir, değil mi? Anne yapabilir, baba yapabilir veya ben diyebilirsiniz. Yani çocukların görevine görev olarak verirsek ben diyelim. Çöpleri atmak kimin görevi? Daha çok burada kimler çöpleri atmak için kimler atıyor? Çocuklar olabilir bu. Başka anne olabilir, baba olabilir ama babalar dışarıda çalıştığı için ne yapıyor? Demek ki en çok babalar dışarı çıkarken çöpü ne yapıyor? Alıyor ve Kırgızistan'da belirli yerlerde çöp reyonları var. O reyonlara bırakıyor. Çöpleri atmak ne diyelim biz? Baba diyelim. Peki sofrayı kurmak, yani yemek masası kurmak da diyebiliriz buna. Kimin görevi? Kimin görevi? Şimdi anne var mı bir kere? Var. Peki anne tek başına bırakılır mı? Anneye tek başına bırakmak nedir? Hem yemeği yaptırıp, hem sofrayı kurdurmak, hem kaldırtmak, hem bulaşıkları yıkamak nedir? Yorucu olacağı için anne, çocuklar, ya da kardeşler ve baba ne yapmalı? Yardımcı olmalı. Yani birlikte hazırlanmalı. Peki market alışverişi yapmak. Market alışverişini kim yapıyor? Genelde babalar ya da anneler, değil mi? Peki oyuncakları toplamak kimin görevi? Oyuncaklar kimin? Çocukların. Yani sizden bahsediyor. Oyuncaklarınızı kim toplar? Büyüklerinizin toplaması hoş olmaz. Kimin görevi? O benim görevim diyoruz. Bahçeyi düzenlemek genelde kimin görevidir? Varsa bahçe babanın görevidir. Anne de yapabilir bunu. Ama genelde babaların görevidir. Çamaşır yıkamak bu kimindir? Bu da annelerindir, değil mi? Varsa evde ablalar, ablaların da aynı zamanda nedir? Anne gibi görevleri vardır. Annenin birinci yardımcısı asıl ablalardır. Evet, yukarıdaki tabloya göre ailenizin görev dağılımını inceledik. Bu görev dağılımı sizce adil mi? Adil mi bizce? Yani doğru mu dağıttık biz? Birisine haksızlık ettik mi? Bunu soruyor bize. Evet, adil diyebiliriz, değil mi? Farklı şekilde de dağıtabilirsiniz siz. Adil diyebiliriz. Peki hemen neden diye soruyor. Neden diye sorduğunda evet, ne diyoruz biz? Ailenin her bir üyesi ya da ferdi, her bir üyesi güç, kabiliyetleri ölçüsünde, tabii güçten kastımız nedir? Şimdi evde 2 yaşındakiyle evde 15 yaşında ya da 7 yaşında ya da 20 yaşındaki bir çocuk aynı mı? Değil, değil mi? Güç ve kabiliyetleri farklı. Bundan bahsediyoruz. Güç ve kabiliyetleri ölçüsünde ev işlerinde görev ve sorumluluk almalı. Sorumluluk almalıdır. Adil olan neymiş demek ki? Adil olan buymuş. Yani bu evde yaşıyorsak her fert ne yapacak? Demek ki ailedeki yapılacak işlere ne yapacak? Yapılacak işleri belirli ölçüde, bakın, güç ve kabiliyeti ölçüsünde ne yapacak? Belirli bir görev alacak ve sorumluluk duyacak ve görevini de yerine getirecek. Ailenizde ev işlerinde iş bölümü yapılmazsa ne olur? İş bölümünü yapmazsak Yani şöyle diyebiliriz. Ev işlerini bir kişinin üzerine yıkarsak ya da bir iki kişinin üzerine yıkarsak o zaman ne olur? İşler aksar, değil mi? Her şeyden önce. Evde bir huzursuzluk çıkar. Bazı işler yapılamayabilir. Öyleyse bunları yazalım. Ya da işler diyelim şuraya. Ev işleri. Evet, ev işleri diye başlayalım. Ev işleri bir kişinin üzerine yüklenirse, örneğin anneye yükledik. Ne olur o zaman yüklenirse? Evet, ne olur? Yüklenirse o kişi ne yapar? Çok yorulur. Çok yorulur. Başka? İşleri yetiştiremeyebilir. İşler kalabilir. Kalabilir. Ve ailede ne olur? Ailede huzursuzluk çıkar. Dolayısıyla ne olmuş demek ki? Huzursuzluk çıkar. O halde ne yapacağız? Adil olabilmek için, adaletli olabilmek için ne yapmamız gerekiyormuş demek ki? İş bölümü yapmamız gerekiyormuş. Evet. Dersimizi burada noktalıyoruz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.